Hurma sadece Ramazan'da yenen bir meyve değil ve meyvedir. Ee, üç yüz altmış beş gün tüketilmesi gereken, özellikle pandemide bağışıklık önemi artıyor pandemide. Kesinlikle bağışıklığı çok çok ama çok güçlendiren kuvvetli vitaminleri olan bir meyvedir. Düzenli bir şekilde tüketilmesini tavsiye ediyoruz. Geçen sene e, pandeminin ilk yılıydı, e, ilk Ramazan'dı. E, çok buruk geçti ve insanlarda bir korku hakimdi. Yani virüsün ne olduğunu bilmiyorlardı. E, neyle karşılaşacağını bilmiyorlardı ve ölüm riski daha korkutuyordu insanları. E, haliyle geçen sene e, satışlarımız e, önceki yıllara göre düşüktü. Ama bu sene insanlar tabii hem aşı da olması sebebiyle biraz daha güven içerisinde alışverişlerine çıkabiliyorlar. E, bizim kanımca herhalde biraz rahatladık, alıştık daha doğrusu pandemiye. Ondan dolayı insanlar yani geçen seneki pandemiye göre biraz daha artış var bu sene. E, fiyatlar şu şekilde değişiyor. Dövizle alakalı ithal bir ürün. E, kur değişkenliği gösterdikçe hurma fiyatlarını tabii bu belli bir oranda yansıyor. E, riyal özellikle Suudi Arabistan para birimi çok ciddi bir artış içerisinde dolara bağlı olarak. Hani bunun verdiği aşağı yukarı yüzde yirmi yüzde yirmi beş oranında bir e, fiyat geçişi oldu geçen seneye oranla. Tabii bunu tüccarlar ne kadarını yansıttı, ne kadarını yansıtmadı o tabii tüccarın kendi tercihi. Biz mesela e, çok fazla yansıtamadık çünkü hem stoğumuz çok fazla hem insanlar zaten e, alım gücü düşük. Öyle olunca çok fazla yansıtamadan e, geçen seneye çok yakın bir fiyatlarla gitmeyi tercih ettik. O şekilde de satışımızı sürdürüyoruz. İşlenmemiş olmasına dikkat etmeleri gerekiyor. Ee, özellikle işte bu hurmada hile çok fazla dönüyor. Ee, yıkama, parafinleme, pekmezli suda bekletme, şıralı suyla yıkama gibi birçok işlemden geçirebiliyorlar. Ee, onun verdiği şeyle hani parlak olmaması, aldığı yere itimat etmeleri lazım. Ee, insanların güvenli olması lazım. Ambalaja giren ürünlerde genelde işlem olur. İçerisine hava basılır, koruyucu etkeni olsun diye. Yani çok böyle ambalajlı ürün almamaları e, nacizane tavsiyemiz olur. Çünkü doğal hurma doğal bir meyvedir ve zirai işlemden geçmeyen bir meyvedir, kabul etmeyen bir meyvedir. Bunu ne kadar böyle bir ambalaja bir şey bastırdığınız zaman ister istemez hurma reaksiyon gösteriyor. Ee, özellikle yıkama işleminde mesela alfa toksin üretmeye başlar hurma meyvesi. Faydasından fazla zararı dokunur.
Ramazan ayında sofralarda görmeye alıştığımız en gözde besinlerden bir tanesi faydalarını saymakla bitiremediğimiz ve bağışıklık sistemine olan katkısıyla tabii ki hurma.
Tok tutuyor. Bir de dinç tuttuğu için Ramazan'da genellikle hurmayı tercih ediyorum.
Bir sıkıntı olursa yine getirirsiniz. Biz hiç problem olmaz yani değiştiririz.
Tamam tamam. Özelliği var mı?
Tamam. Oldu değil mi? Tamam. Bağışıklık ne demek ya? Tamam. Bitiremediğimiz ve bağışıklık sistemine olan katkısıyla tabii ki
Ben
Allah Allah. Tamam. Şimdi bir sonraki sofralarda gözde besinlerden faydalı.
Hı. Aferin.